Ekonomide de önemli gelişmeler var. Bununla devam edeceğiz. İsmet Çetinkaya, buyurun. Hem rakamların hesabını yapalım. Siz hesap makinesiyle gelmişsiniz. Dikkatimi de çekti.
Evet, hesap makinesini de yanıma alayım.
<laughs> Onu da alalım.
Her ihtimale karşılık.
Nisan ayı sanayi üretiminde ekranlara da yansıyor. TÜFE, ÜFE'nin 16 puan üzerinde ekranlara geldiği şekliyle enflasyonda düşüş eğrisi devam ediyor. Ekim ayında aylık bazda %2,88'lik bir yükseliş kaydedildi. Ama yıllık bazda %48,58'e geriledi. Bu ne demek? Enflasyon artmaya devam ederken yıllık bazda geriliyor. Buna aslında baz etkisi deniyor. Çünkü geride bıraktığımız yılın o ayında daha yüksek bir enflasyon vardı.
Evet.
Son 12 aylık rakam değerlendirildiği için 2,88'lik bir artış olmasına rağmen geride bıraktığımız yılın aynı ayında daha yüksek bir artış olduğundan 48,58'e gerilemiş durumda enflasyon. Şimdi önce çok kısa bir enflasyon, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in de açıklamaları var. Planladığımız şekilde devam ediyor ifadesini kullanıyor. Enflasyonun ardından da herkes aslında bu rakamları maaş zamlarıyla ilişkilendiriliyor. O hesapları yapacağız.
Hepsi tablosu hazır. Hepsini izleyicilerimize izah edeceğim.
Tablosu hazır. Önce çok kısa bir enflasyon değerlendirmesi, sonra maaşlara nasıl yansıyacak bunu konuşacağız. Buyurun.
Şimdi Merkez Bankası'nın ve orta vadeli plana, hedefe düzgün bir şekilde gidiliyor.
Doğru.
Enflasyonda yıllık bazda baz etkisiyle bir azalış var. Aylık bazda ise mesela bu sene Ocak ayında 6.7 ile başladık biz.
Doğru.
Şu anda 2.88'e kadar düştü aylıkta.
Aylık bazda da bir düşüş var.
Aylık bazda da bir düşüş var.
Doğru.
Daha önümüzde Kasım ve Aralık açıklanacak. Muhtemelendir ki bunlarda da bir düşüş olacak. Yani 2 ya da 1,5, ben tahmin ediyorum ki Aralık ayının %1,5'la kapatacağımızı düşünüyorum. Yıllık bazda da orta vadeli planda Merkez Bankası'nın zaten öngörüsü minimum %38, maksimum %42 seviyesindeydi.
Biraz üzerine çıkmış gibi görünüyor. Revize, çok küçük bir revize gelmişti.
Yok, 48.
Sanki 42 biraz daha üzerinde olacakmış gibi tahminler bu yönde en azından.
Tabii orta vadeli planda da 41, 41,5 olarak revize edildi.
Doğru.
Tabii ki piyasa beklenti anketlerinin de piyasanın da beklediği bir enflasyon oranı var. Beklentimizde 42-43 seviyelerinde.
43 seviyesi.
Şu anda son bir yıllık baz aldığımız zaman bugün açıklanan rakamla beraber %48.58. Bu önümüzdeki ay daha da artacak. İnşallah Merkez Bankası ve orta vadeli plan hedefine yıl sonunda ulaşmış olacağız. Tabii ki bununla da bitmiyor. 2025 yılın hedef enflasyonu da var. Bu şekilde de devam edecek.
ÜFE ve TÜFE arasında da küçük bir fark var. İzleyicilerimiz onu sorabilir. ÜFE üretici fiyat endeksi, TÜFE tüketici fiyat endeksi.
Evet. Tüketici fiyat endeksi.
Yani üreticilerin maliyetlerine yansıyanlarla tüketicilere yansıyan ayrı enflasyon kalemleri olarak ölçülüyor. Sarı renkte gördüğümüz 48-58 TÜFE, yani bizim tüketicilerin fiyat endeksi, enflasyon olarak değerlendiriyoruz. Kırmızı renkte de ÜFE üretici fiyat endeksi.
Birbirine paralel gitmesi de aslında önemli. Zaman zaman bunlar arasında kopukluklar yaşandığı dönemler olmuştu.
Şurada yaşanmış.
Evet, grafik de bize bunu anlatıyor. Ama bir paralel seyrin sürdüğünü, özellikle Mayıs 2024'ten itibaren düşüş eğrisine geçildiğini görüyoruz. Rakamlar bu. Peki bu rakamlar Ocak ayı ile birlikte Ocak enflasyonu açıklandıktan sonra emeklilere de memurlara da zam olarak yansıyacak. Hemen görsellerimizi yavaş yavaş getirelim ve o rakamları paylaşalım. Asgari ücreti dışarıda tutuyorum. Çünkü asgari ücret ona en son gelelim.
Tamam, asgari ücrete birazdan geleceğiz.
Çünkü o bir pazarlıkla yaşanacak. Asgari ücretle başlayalım. Tamam, asgari ücretle başlayalım.
Tamam.
Önce o geldi.
Aynı elimdeki tablonun aynı şekli.
En geniş kesim asgari ücret.
Evet.
Aslında asgari ücretin üzerindeki maaşları da etkileyen bir ücretten bahsediyoruz. Özellikle özel sektörde. 17.002 lira. Oranları arkadaşlarım hesapladı. 17,5, 20, 25, 30, 38, 40, 50 arasında artış olasılıkları ile birlikte rakamlar da var. Sizin tahmininiz asgari ücretle ilgili hangi bantta olur ve onun karşısındaki rakama yönelik de düşüncelerinizi alayım. Sonra emekliler ve memurlar da ayrılmasın, onların da hesaplamalarını yapacağız.
Şimdi asgari ücret ülkemizde farklı algılanıyor. Asgari ücret bir ödenmesi gereken ücret değil. Bu minimum ödenmesi gereken ücret. Daha yüksek ücretler alınabilir. Ülkemizde şu anda geçtiğimiz Ocak ayında açıklanan artışla beraber geçen sene %50'lik bir artış olmuştu. 17.002 lira. Şayet buna %17,5'luk bir artış olursa ben böyle bir olasılığı görmüyorum ama biz buraya yazdık. 19.977 lira olacak. %20 olursa 20.402 lira olacak. Ve çok konuşulan rakam 25 ile 30 arasında rakam konuşuluyor şu anda.
Niye konuşulduğunu da söyleyelim. Merkez Bankası Başkanı'nın yurt dışında yaptığı bir sunumda hedef enflasyon ifadesi üzerinden kurduğu bir cümle konuşuluyor. Hedef enflasyon da önümüzdeki yıl %25 oranında, aslında 21 ama 25 oranında planlanabilir diye bir ifadesi var ve bu da çok konuşuldu. Eğer %25 olursa 21 bin bekler misiniz?
Evet.
Benim beklentim 25'in üzerinde ama siz, evet, yani o 30 itibariyle değerlendirmeye başlayalım.
Ben de 25'in üzerinde bekliyorum.
Buyurun.
Evet. 30 olursa da 22.102 lira. Ben özellikle buraya 38'i yazdırdım. Benim beklentim bu yönde. Arkadaşlara içeride söylemiştim. %38'lik bir artış bekliyorum ben. 23.500 lira bir asgari ücret bekliyorum ben açıkçası.
Bekliyorsunuz.
Çünkü enflasyon %40 ile 43 arasında açıklanacak. En azından kaybedilen enflasyona karşılık olacağını düşünüyorum ben. Şayet %40 olursa 23.800 lira, %50'lik bir artış olursa, geçen seneki gibi bir artış olursa 25.500 lira. Tabii ki bu asgari ücret sadece asgari ücretli çalışanları değil, diğer ücretleri de etkiliyor.
Tüm çalışanlar.
Çünkü diğer çalışanlar da ona olarak artış bekleyecekler.
Dolaylı olarak etkiliyor.
Tabii 85 kalemi etkiliyor burada.
Burada ödenecek SGK primlerinden Bağkur primlerine kadar, işsizlik maaşından işte askerlik borçlanmasına kadar, doğum borçlanmasına kadar 85 ayrı kalemde, kıdem tazminatına kadar 85 ayrı kalem etkiliyor asgari ücret.
Doğru. Sizin beklentiniz %38 ile 40 arası bir oran, 23.500 lira civarı bir rakam.
%38 ile 23.500 lira. Evet.
Ama bunu söyleyelim, bunun enflasyonla elbette ilgisi var ama işveren ve işçi kesiminin, yani sendikalarla işverenin masada buluştuğu, devletin hakem olduğu bir süreçte yaşanacak ve son noktayı Başkan Erdoğan, eğer bir uzlaşma olmazsa devlet koyuyor.
Tabii.
Biz Başkan Erdoğan'dan duymaya alıştık. Hatta yukarı doğru anlaşmanın sonrasında yukarı doğru küçük bir dokunuş, revize de genelde bekleniyor. Asgari ücretle ilgili var mı ekleyeceğiniz?
Evet, zaten asgari ücret tespit komisyonu bekleyecek.
Memurlara geçelim.
Orada masada bir rakamlar konuşulacak. Şu anda %25'ten falan açıldı ama ben de aynı şekilde Sayın Cumhurbaşkanımızın bu oranları daha yüksek bir şekilde açıklayacağını ben de düşünüyorum. Çünkü %25'i Sayın Cumhurbaşkanımızın masasına mutlaka gidecektir bu bilgiler. Kabul etmeyeceğini düşünüyorum. Yani en az %38'lik bir beklentimiz var.
Beklentiniz. İşverenden gelen ilk rakamlar tabii bir pazarlık bu sonuçta.
Tabii ki.
İşverenle işçi temsilciler arasında hakem.
Hükümet de orada hakem olarak duruyor.
%25'te başladı pazarlık. Şu anda yapılan açıklamalar çeşitli ticaret odası başkanlarından ya da işveren kuruluşu üyelerinden duyduğumuz %25'te pazarlığın başlayabileceği. Devam edelim şimdi ama asıl enflasyon rakamlarıyla örtüşecek memur ve emekli maaşları.
Evet.
Aslında iki enflasyon rakamı daha açıklanacak. Ama o rakamlarla birlikte kabataslak ne olabilir diye düşündüğümüzde emekli maaşları. En düşük emekli maaşı ve üzerindeki rakamlarla ilgili bir hesaplama 4 aylık SSK Bağkur %12,06. 13, 15, 20 ve 25 üzerinden hesaplarımız var. 25 tabii çok yüksek bir rakam. Eğer bir refah payı eklenirse diye yazıldığı muhtemel. Yorumlarınız ne olur emekli maaşları ile ilgili artışta?
Şöyle önümüzde daha açıklanacak Kasım ve Aralık ayları var.
2.
O da 3 Ocak'ta açıklanacak. 3 Ocak'ta yıllık enflasyon açıklanacak. Aslında bizi ilgilendiren o 6 aylık enflasyon olacak. Şu anda Temmuz'la Ekim arasındaki 4 aylık enflasyon oranı %12.06. Burada SGK ve Bağkur emeklileri bu artışı hak etmiş oldular. Bunu alacaklar. Bu kesin. Kasım ve Aralık'ta açıklanacak. Bizim beklentimiz Kasım ve Aralık'ta açıklandıktan sonra 6 aylık enflasyon %13,5 ile 15 arasında olacak. Şayet %15'lik bir artış olursa 12.500 lira kök maaşı olan bir emeklimiz 14.375 lira alacak.
Oradan hesaplarsak.
%20'lik olursa, bir refah payı eklenirse, ben de yine bekliyorum Sayın Cumhurbaşkanımız yani bir enflasyon oranı üstünde
Siz en düşük emekli maaşlarına bir refah payı bekliyorsunuz. Tüm emekli maaşlarına ya da tüm emekli.
yok, şöyle tüm emekli maaşlarına, en düşük emekli maaşını ayrıca söyleyeceğim. Tüm emekli maaşlarına bir refah payı olacağını ben düşünüyorum. Çünkü %15'in üzerine Sayın Cumhurbaşkanımız en az %5'lik de bir refah payı ekleyeceğini düşünüyorum.
20 bekliyorsunuz.
Ben 20 bekliyorum. 20'lik bir enflasyon artışı olacak.
O zaman da 15 bin lira en düşük emekli maaşı.
Evet, en düşük emekli maaşı 12.500 lira, %20'lik bir artış olursa da 15.000 lira en düşük emekli maaşı olarak açıklanacağını düşünüyorum. Bu sıralama ortalamadan bir vermiş olursak şu anda diyelim 30.000 lira bir emekli maaşı alıyorsanız %15 olursa 34.500, %20'lik bir artış olursa 36.000 lira emekli maaşınız olmuş olacak.
Alıyorsanız. Şimdi kafaları çok karıştırmak istemiyorum. Rakamlar netleşince kök maaşta yansır mı, en düşük emekli maaşının refah payları falan bunlar çok karışacak. Henüz rakamlar da net girmiyoruz.
Evet, kök maaşlara falan zaten girmek istemiyorum.
Oraya ne olacak? Onunla ilgili bir kanuni düzenleme var. İntibakla ilgili bir çalışma var. Yüksek alanlarla ilgili bir düzenleme olabilir. Meclisin yoğun mesaisi bu. Son olarak hemen memurları da alayım. Sonrasında da Başkan Erdoğan açıklamalarını bekliyoruz. O rakamları da paylaşalım. Ne dersiniz memurlarla ilgili?
Memurlarda tabii toplu sözleşmeden kaynaklanan bir maaş farklı zamları var. Temmuz ayında daha SSK ve Bağkur emeklilerine göre daha düşük almışlardı. Onların da yıl sonunda %10 ile 12 arasında refah payı hariç bir artış olacağını düşünebiliyoruz. Tabii orada da bir refah payı olur. Çünkü geçen sene memurların zam oranları daha yüksekti. SGK Bağkur emeklilerine refah payı ilave olmuştu. Bu sefer de yine tahmin ediyorum ki Sayın Cumhurbaşkanımız bu sefer memur ve memur emeklilerine SGK ve Bağkur emeklileriyle beraber denkleştirmek için ilave bir refah payı o tarafta da olacağını düşünüyorum ben.
Aslında memurlarla ilgili tartışılan noktalardan biri de çalışan memurların o 8 bin liralık aldığı seyyanen artış. Emekli memurların böyle bir ya da emeklilerin tamamının böyle bir talebi vardı. Memur emeklilerin böyle bir talebi vardı. Bunların hepsi aslında yasal düzenleme gerektiren süreçler.